Artık maalesef oyun videosu gelmeyecek. Çünkü <clears throat> tabii ki vurmuyorum. Zaten bozuk, daha da bok etmeyelim işi. Abi şarj kablosunu takıyorum bak. Takıyorum, bu zaten son zamanlarda zor girmeye başladı buraya. Sonra laptopu açıyorum. Şifremi az dur. Neyse, açıldı zaten. Bak şu anda güç kablosunu çektim. Şöyle bak, yine taktım. Bakın şurada bir tane yazı çıkacak. Ona dikkatli bakmanızı istiyorum. Şu anda taktım. Heh, düşük güç kaynaklı düşük güçlü güç kaynağı tespit edildi diyor. Sonra buna böyle üstüne tıklıyorum. Hiçbir şey olmuyor buna. Sonra görev yöneticisini falan açtım. Dün bayağı bir ulaştım ama bulamadım abi sorunu. Sonra güç tasarrufunu açtım. Yani şu pil şu anda çok az kaldı. Yani şu anda iki şey var. Ya böyle pilde yaşayacak bu laptop ya da bozulup gidecek. Yani bir tane daha şık olmasını isterdim. O şıkta yeni bir laptop alınmasını. Yani zaten ben her videomda söylüyorum bu laptopun kötü olduğunu. Kötü kötü diye diye bok oldu.